EKİNSU ve sevgilisi Love Island'ı kazandı. EKİNSU Cülcüloğlu ve partneri David Love Island yani Aşk Adası yarışma programı kazanan oldu. İkili elli bin sterlin ödül kazanma için çalışacak. dört ay önce İngiltere'de yayınlanan Aşk Adası adlı yarışma programına dahil oldular. Daha önce Kuzey Yıldızı ile Aşk'ta rol alan oyuncu yarışmada öne çıkan isimler arasındaydı. Haberlere göre Love Island'ı kazanan talihli oldu. Rakiplerini geride bırakan EKİNSU Cülcüloğlu'nun programındaki eşi David. İkili bu zaferi birbirlerini öperek kutladılar. Love Island'ı kazananları EKİNSU ve David elli bin sterlin ödül almak için mücadele gösterecek. Hayallerinin erkeğini bulup kazanmak çok gerçeküstü bir duygu açıklamasını yapmıştı. Programa yapın bir kaynak EKİNSU Cülcüloğlu'nun sadece güzel değil aynı zamanda televizyonda olmaya alışkın ve şov dünyasının da içerisinde hareket edebilen biri olarak lanse ettiler. Ee, oldukça mutlu oldu. Ee, çok e, EKİNSU ve sevgilisi Love Island'ı kazandı. EKİNSU Cülcüloğlu ve partneri David Love Island yani Aşk Adası yarışma programı kazanan oldu. İkili elli bin sterlin ödül kazanma için çalışacak. dört ay önce İngiltere'de yayınlanan Aşk Adası adlı yarışma programına dahil oldular. Daha önce Kuzey Yıldızı ile Aşk'ta rol alan oyuncu yarışmada öne çıkan isimler arasındaydı. Haberlere göre